Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Eğer size biri cin büyüsü yaptırdıysa, bunu ortadan kaldırmak için bir işlem anlatacağım. Bu işlem çok sıkıntılı bir işlemdir, sürekli sizi rahatsız eden bir işlemdir. Uyutmaz, korkutur, kabus gördürür. Nokta koyduğum yerlere adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı çıktısını alıp bilgisayardan bir yerde toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sorun problem ortadan kalkacaktı. Ve bize ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yerden herkese ücretsiz bakımlarını sağlıyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşmak ve takip etmek. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Evinizde yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, annesinizi yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın, dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızarme bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızarme bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz yıldızarme bakımını sağlıyoruz.